Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Bugünkü projemiz olarak Registration Form'u seçtik ve olması gereken projemiz şu şekilde olmalı. Bugün bunu bir bir yapmaya çalışacağız. Buraya önce her zamanki gibi index.html'imizi açıyoruz, tanımlıyoruz ve bunun peşine buraya style.css'imizi bağlıyoruz. Ve başlangıç olarak formumuzun ismini veriyoruz. Registration Form olarak ve buraya direkt linkle CSS'ini bağlıyorum. Ve devamında yaptığımız hareketleri görmek amacıyla bunu açıyoruz. Ve şu şekilde verelim. Şimdi burada öncelikle sadece tek bir ana konumuz olduğu için main barımızı açıyoruz. Main divini açtıktan sonra buraya başlangıç ismimizi verebilmek için H2 etiketiyle açıyoruz. Ve devamında bunun tamamen form olduğu için bir form elementi tanıyorum ve buna bir metot tanıyorum. Metot tanımamızın sebebi bir form düzenliyoruz ve bir yerlere gitmesi gerekiyor. O yüzden bunu post olarak tanımlıyoruz ve geri kalanlarını içine yerleştirmeye başlıyoruz. Önce bir section tanımlıyorum ve section'ımın içinde bir label'ım ve bir input'um olmak zorunda. Öncelikle label'da ilk yer alması gereken şey first name ve bir input tanımlıyorum.
Type'ını text olarak veriyorum. ID atamak istiyorum. ID'sine de name diyorum. Ve şu anda buraya tıkladığımda burası çalışıyor ama rastgele buraya tıkladığımda da buraya yönlendirmesini istediğim için formuna da name diyorum. İkisi birbirine eşitlendikten sonra sol tarafa tıklasam dahi beni iç tarafa aktarmasını sağlıyorum. Ve bunun peşine bir name atıyorum. Bu da formum gönderildiği zaman ne olduğunu bana göstermesi için first name olarak atıyorum veya kısaltmaları kullanalım. Fname diyelim şöyle. Ve buraya bir placeholder tanımlıyorum. Enter your name diyorum. Ben buraya tıkladıktan sonra içeriye girdiğimde yazdığım zaman arka taraf kaybolacak. Ve burada işim bitmiş oluyor. Ve bir sonraki bölümümü açmak istiyorum. Yani biz bunu şu anda 3 defa açacağız. Daha fazlası da olacak hatta. Şurayı Shift ve Alt tuşuna basarak çoğaltıyorum. Ve bunların ismini değiştiriyorum. Last name ve buraya da last name olarak tanımlıyorum. ID'sini last name yapıyorum. Name'ini lname yapıyorum. Placeholder'ını da enter your last name diyerek içinde ne yazması gerektiğini belirtiyorum. Ve burada label for name'i değiştiriyoruz formumuzu. Buraya e-mail gelecek ama buraya bu şekilde yazıyoruz. E-mail diyoruz ve ID'mizi de e-mail olarak değiştiriyoruz. Name'imiz e-mail oluyor. Type'ımız burada e-mail olarak değişiyor çünkü buraya zorunlu e-mail girilmesini istiyoruz. Ve enter your email olarak değiştiriyoruz burayı da. Ve buraya password girmek istiyoruz. Name'ini password olarak değiştiriyorum.
Ve burayı da aynı şekilde password diyorum. Text'ini password olarak değiştiriyorum. Çünkü şifre girsin istiyorum ve girdiğinde gözükmesin istiyorum. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Ve birazcık hızlanmak adına şunu değiştiriyoruz. Name'ini password diyoruz. Enter your password deyip düzen bozulmaması için şu şekilde birazcık şekillendiriyoruz. Ve bundan sonra benim şunu bir kere daha çoğaltalım. Ve burası DOB olarak nitelendireceğiz. Açılımı Date of Birth olacak. Date of Birth olarak değerlendiriyoruz. Type'ımız burada text'e dönüyor tekrardan. Buraya girdiği şeyin sayılı olarak olsun istiyoruz. Ve burası yukarıyla eşleşsin diye DOB bize geldiğinde ne olduğunu bilelim diye ve buraya da please enter your date of birth diyoruz. Ve bu şekilde ilk template'imiz tamamlanmış oluyor. Bunun devamında section'ımızı bitiriyoruz ve buraya başka bir section açıyoruz ve bu section'ımızı bir kez daha böyle açtıktan sonra bir label veriyoruz. Label'ın içine gender diyoruz ya da küçük yazalım. Label'ımızın içine de gender yazıyoruz ve burada aşağıya iniyoruz. Otomatik düzeltme. Gender dedik. Buraya bir section veriyorum. Burada yapmak istediğim başka bir şey çünkü. Buraya iki tane input tanımlayacağım. Pardon. Input tanımlayacağım. İki tane böyle açtım. Alt'la extension'larını yüklediyseniz aynı şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Radyo diyorum. Şu şekilde bize iki tane yuvarlak veriyor ve bunlar şu anda ikisi de seçilebilir durumda olduğunu gösterdik. İkisine de Name olarak gender diyoruz ama böyle değil, şöyle olacak. Gender diyoruz ve bir ID atıyoruz. İkisinin de aynı ID olmasını istiyoruz çünkü yapacağımız işlemler aynı. Ve gender olarak atadıktan sonra artık tek taraflı işlem yapacağız. Birisi male yani erkek, diğeri female yani kadın olarak geçecek. Ve bunları bitirdikten sonra bırakıyoruz. Şu ana kadar burası bu şekilde tamamlanıyor. Her yere girebiliyoruz. İşaretleyebiliyoruz. Tek sorunumuz şu anda altına gelecek olanlar ve bunların ayrılması gerekiyor. Bunun sayfayı ortalaması gerekiyor ve bir border vermemiz gerekiyor. Birazcık daha hoş gözükmesi için. Veya dilerseniz arka tarafına bir resim ekleyebilirsiniz. Ve bundan sonra hepsinden ayrı olarak buraya bir section daha veriyorum. Ve buna bir tane de class atıyorum. Ve buna da buton diyorum. En son kısmını yapıyoruz. Ya da burayı hiç karıştırmadan burası şöyle bir dursun. Buraya hemen bir section daha atalım. Ve buraya bir label, label'ımıza tel diyoruz. En son olarak bize vermesini istediğimiz kısım. Mobile diyoruz ve telefon numarasını buraya geçmesini sağlıyoruz. Ve altına input veriyorum. Input'un text'i tel olacak. Telefon numarası, ID'si tel olacak ve name'i, yani bize sonuç geldiğinde dönecek şeyi mobile olacak ve bir value atıyorum ama bunun içine boş bırakıyorum. Herhangi bir şey yazmıyorum. Buraya placeholder diyorum ve enter your mobile number diyorum. Ve bunu da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Ve bundan sonra yapacağımız diğer projedeki gibi submit ve clear butonlarını oluşturmak ve onu da buradan yapacağız. Yan tarafımızı kapatalım. Ve bu section'ın içine input diyoruz. Submit diyoruz.
Otomatik olarak tanımlandı. Yalnız ben de çevirici açık galiba. Şunun bu siteyi asla çevirme diyelim. Dursun. Submit ve bir value atıyorum bunun içine. Görünmesi gerekiyor ki ne yapıldığı belli olsun. Bir input daha tanımlıyorum. Buna da reset diyorum. Yani sıfırlama butonumuz oluyor bu da. Value'sine de clear yazıyorum ve tıklandığında, burada herhangi bir şey tıklandığında otomatik olarak silecek her şey, hepsini. Ve bu şekilde formumuz bitmiş oluyor. İşin eğlenceli tarafına geliyoruz. Bundan sonra işimiz Style CSS'le ve bunu yan tarafımıza alıyoruz. Şöyle bir tık daha küçültsek burası gözükmeye başlar. Ve başlıyoruz. Öncelikle Universal Selector'ümüzü verip her şeyimizi bir ayarlıyoruz. Margin 0, padding 0 ve box sizing border box olarak ayarlıyoruz. Ve bundan sonra sırasıyla öncelikle main barımıza border vermek istiyoruz. Ne yaptığımız belli olsun. 2 piksel olsun ve mavi renkli olsun istiyorum. Solid blue şeklinde veriyorum. Ve bir width ayarlıyorum. Bu da yüksekliği olsun. 400 piksellik bir genişlik tanımladık. Ve bir margin veriyorum. 100 piksel auto diyorum. Yani üstten ve alttan 100, sağdan ve soldan otomatik olarak kendini ayarlasın istiyorum. Ve bir padding atıyorum. Birazcık çerçevenin içine doğru çıksın diye ve 10 piksel veriyorum. Hafiften kendisini içeriye doğru çekiyor. Ve border radius veriyorum. Border radius dedim. Ve 20 piksel diyorum. Gördüğünüz gibi burada kendisini hafiften yuvarlaklaştırdı. Ve devam ediyorum. Benim bir H2 etiketim vardı. Artık burayla işimiz bitti. H2 etiketimi açıyorum. Ve diyorum ki bunun rengi bana kırmızı olsun.
Ve bu bulunduğu yere ortalasın. Ve diyorum ki alt tarafından bana 20 piksel kazandırsın, kendisini yukarıya doğru çeksin. Bu şekilde 3 tane kodla sayfamızdaki ana yazımızın rengini değiştirdik ve bunu ortaladık ve alttaki kategori bölümünden bunu ayırdık. Ve bundan sonra bütün sectionlarımıza işlemesi için bir section barı açıyoruz. Çünkü sırasıyla geldik. Önce universal olarak hepsini tamamladık. Daha sonra main'imizi açtık. Bunun içindekiler etkilensin diye. Daha sonra H2 etiketimize devam ettik. Ve şu anda sectionlarımıza isim veriyoruz. Öncelikle bir display flex verelim ki rahat hareket ettirebilelim. Ve justify content verip space between dediğimiz zaman iki tarafta birbirinden olabildiğince uzaklaşacak hale geliyor. Ve hepsi üst tarafından bir 15 piksellik atsın ki menümüz olabildiğince genişlesin. Şöyle birazcık büyütelim. Biraz daha verelim. Şunu da bir tık küçültelim. Şu anda bu şekilde gözüküyor. Ve bundan sonra vermemiz gereken label inputlarımız ve butonlara vereceğimiz şeyler kalıyor. Section'lardan sonra sıra label'lara geldi. Şöyle verelim. Label dedik. Ve label'lar sol taraftan birazcık kendine bir yer açsın istiyorum. Ve 15 piksel değeri veriyorum. Label'a daha fazla bir şey vermem gerektiğini düşünmüyorum ama şu 15 birazcık küçük oldu. 50 piksel yapıyorum. Ve birazcık birbirine yaklaştırdım. Input diyorum. Yani label'larımız bunlardı. Inputlarımız da bu taraftaki bölümlerimiz oluyor. Ve bunun içine de öncelikle bir margin right veriyorum. Aynı şekilde 50 piksel olsun ki eşit miktarda birbirlerine yaklaşsınlar. Ve border veriyorum. Çevreleri belli olsun diye. 3 piksel olsun.
Solid ne diyelim mesela buraya? Ne güzel gider. Gray diyelim şöyle. Hep siyah beyaz görüyoruz. Birazcık da değişik bir renk görelim. HTML'de class'ları göstermek için noktayı kullanıyorduk ve aşağı doğru indiğimiz zaman class'ımızın butonda olduğunu görüyoruz. Ve butonu özellikle belirtiyoruz. Şimdi section'a özellikler vermiştik ama bir de section'a tekrardan buton class'ıyla değer vereceğiz. Buraya verdiklerimizin hepsi bütün section'lara aitti. Ama butonu daha da özelleştirmek istiyorum. Daha farklı değerler vermek istiyorum. O yüzden de bu şekilde verdiğiniz değerleri değiştirebilir veya daha güçlü şekilde yönlendirebilirsiniz. Mesela öncelikle text align center olsun ve yazılar ortalansın. Ve diyorum ki daha fazla bir şey yapmama gerek yok. Ayrı ayrı şey yapacağım. Net bir yere ulaşmak için aynı şeyden birçok şey kullanıyorsanız burada nokta buton input dediğiniz zaman section'ın içindeki class'ı ID olan veya herhangi bir divin içinde class'ı ID, class'ı buton olan ve bu class'ın içinde bulunan input değerlerini değiştirmek istiyorum diyorsun. Böyle katmanlı olarak verebilirsiniz. Bunu main'in içindeki, ondan sonra formun içindeki, aralarına nokta virgül falan atmadan devam ediyorsunuz. Sadece boşluk veriyorsunuz. Section'a mı geliyor ondan sonra? Evet, section'ı da class'la belirttik. Ve main ana divimiz main'in içindeki formun içindeki section'ın class olduğu, yani divinin class'ının buton olduğunun içindeki input'a gitmek istiyorum diye uzatabiliyorsunuz. Ama en baştan beri vermek doğru bir şey olmadığı için sadece belirli noktalarda bunları işimizi kolaylaştırması için, diğer seçeneklerden ayırmak için ya da bu şekilde geniş şekilde verdiğimiz şeylerde, mesela burada ben sadece input yazdığım zaman bütün inputları etkileyecekti ama ben sadece bunları değiştirmek istediğim için bu olsun istemiyorum. O yüzden buton input diyorum ve sadece butonun içindeki inputları değerlendirmesini sağlıyorum ve başlıyorum. Bana bir border radius versin. 12 piksel versin ve iyice yuvarlaklaştırsın.
Ve buna bir height veriyorum. Birazcık yüksekliği artsın. 35 piksel verelim. Evet, yeterli gibi gözüküyor. Bir width verdim. 100 pikselde width veriyorum. Birazcık daha açılmasını, güzelleşmesini sağladık. Margin veriyorum. Margin auto diyorum. Ve hepsi birbiriyle eşitleniyor. Aynı değerleri alabilmesi için. Ve buna bir background color verelim. Background color diyorum. Ve buraya dark gray versek, dark cyan desek olmadı. Dark gray diyelim. Olmadı. Ne verebiliriz? Birazcık daha böyle güzel durabilecek bir renk bakalım. Şöyle yapsak. Birazcık daha dikkat çekici oldu. Güzel olmadı ama. Fontlara bir yükseklik verelim. Birazcık daha büyüsünler. 600 gibi kalınlaşsınlar. Bir de font size verelim, büyütelim. 16 piksel. Daha önceden söylemiştik. 16 piksel ya da bir rem yazmamız bir şey değiştirmeyecek. Aynı değerleri verecek. Rem kullanmayı tercih ediyorum ben. Ve daha sonra ID vermiştik burada. En son olarak bunlara geldik. Ve ID'lerini biz burada gender vermiştik. Yani ana meselemiz son olarak düzeltmemiz gereken yere geldik. Sharp gender yazıyoruz. Ve şu an hepsi bütün gender başlığı altındakileri değerlendirmeye başlıyoruz. Bir padding veriyorum. 10 piksel ve bir margin veriyorum. 0 piksele 10 piksel. Yani üstten alttan herhangi bir yüksekliği almasın ama sağdan soldan kendisini 10 santim içeriye atsın dediğimiz zaman kendisini buradaki seçeneklere yaklaştırmış oldu. Toplamda projemiz bu kadardı. İsmi girebiliriz. Mesela hepsini şu şekilde dolduruyorum. Ve submit dediğim zaman mesela doğru kodlamalarla buraya bu şekilde girmeniz gerekiyor. Şu anda herhangi bir yere yönlendirmediğimiz için maalesef ki gönder dediğimizde boş bir yere gönderiyor. <clears throat> Herhangi bir değer alamıyoruz. İleriki derslerimizde değerleri görebileceğimiz alanları da göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Abone olup destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Herkese iyi günler.